Ananı avradım, ne oldu lan? Sana da oldu mu?
Aa, durdu.
Oğlum deprem oluyor lan.
Sus. Ya hayır Barış abi, ne oldu söyleyeyim mi Barış abi? Barış abi.
Dur sus. Adamın bina yıkılıyor, sus diyor adam.
Dur açıklayayım abi. Hayır hayır açıklayayım abi, dur açıklayayım dur ya.
Bana bana ne geldi biliyor musunuz? Rol, deprem, caps. Dur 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 dur. Nerede o bak.
Abi dur açıklayalım ya, Allah Allah.
Geç geç hatırlayacak bunu. Bekle. Dur dur. <laughs> Bana bak. Bana bu resim aklıma geldi. Dur dur dur.
Abi şey ekran yok abi bizde.
Açıyorum açıyorum şurada yandan attım. Bak. Hatırlıyor musun bunu? Lan deprem eş yazıyor. <laughs> Çok iyi. <laughs>
<laughs> Hatırlıyorum bunu.
Böyle, böyle bir.